Yerine Ozan Tufan oynayacak. Santrafor pozisyonundaysa Augusto görev alacak. Nitekim sizdeki muhtemel on birde bendeki bilgilerle örtüşüyor.
Sendeki bilgilerle eşdeğer.
Hazırlayan arkadaşlara teşekkür ederim. Dün e, Kasımpaşa Gençler Birliği maçını takip ederken ben Kasımpaşa Stadyumunda, Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda bilindiği üzere protokol tribünüyle basın tribünü çok yakındır.
Evet. Çok yakın.
E, direkt oradan gelen kişileri gözlemleyebilirsiniz. Dünkü karşılaşmayı da Tra- e, Kasımpaşa Gençler Birliği maçını da Trabzonspor yardımcı antrenörü Orhan Kaynak takip etti. E, Gençler Birliği'ni izlemek için gelmişti. Gençler Birliği ile oynayacaklar gelecek hafta deplasmanda.
Evet.
Bundan dolayı orada olduğunu öğrendim. E, ben de bu şekilde bekliyorum. Sağ bekte ve ileride August sağ bekte Ozan Tufan'ı.
Ben izninle muhtemel on birleri hemen e, bir kez seslendirmiş olayım.
Tabii ki.
Şu anda bizi Aspor Radyo'dan takip eden e, kıymetli izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz, e, merak edenler varsa bir, yarınki maçın muhtemel on birlerini hemen paylaşayım. E, Trabzonspor'un kalesinde Onana'nın görev almasını bekliyoruz. Dörtlü savunmanın sağ tarafında Ozan Tufan, solda Mustafa Eskella, stoper ikilisi Serdar ve e, Batagov. Orta alanda ise Olay ile beraber Folcarelli'nin e, maça başlamasını bekliyoruz. Önlerinde hücum hattında sağda Zubkov, solda Olaikbe, merkezde Ernest Muçi ki onun açısından da çok daha farklı hikaye barındıran bir mücadele olacak kuşkusuz ve Onuachu'nun yokluğunda Santrafor'da Felipe Augusto'yu bekliyoruz.
Evet.
Ee, yarın muhtemel on birimiz Trabzonspor açısından bu şekilde. Konuk ekip Beşiktaş'ta ise kalede Ersin Destanoğlu'nun görev almasını bekliyoruz. Dörtlü savunma hattının sağında Gökhan, solunda Rıdvan, stoperde Paulista ile beraber Calo, önlerinde Ndidi ve Demir Ege, Orkun biraz daha e, rakip kaleye yakın, kanatlarda Çerni ve El Bilal Toure, en uçta ise Tammy Abraham on bir ile yarın Beşiktaş'ın da Trabzonspor deplasmanında maça başlamasını bekliyoruz. Beşiktaş'ta da önemli eksikler var. E, Cengiz ve Jota'nın sakatlıkları bulunuyor. Bugün açıklanan kamp kadrosunda Rafa Silva e, yer almadı. Birazdan daha detaylı konuşuruz ama e, Kaya, muhtemel on birler üzerinden eğer e, gidecek olursak sen yarın akşam nasıl bir mücadele olmasını bekliyorsun? İki takımın da farklı hedefleri var elbette ligde.
Zor, tabii zor bir karşılaşma olacak. Çünkü Beşiktaş'ta da son haftalarda formda olan El Bilal Toure gibi bir oyuncu var. E, Trabzonspor'un zaten e, Muçi gibi bir artık saha içerisinde oyuna yön verebilecek bir oyuncusu var.
Evet.
Eski takımına karşı e, bugün sahada olacak, e, yarın sahada olacak. Ve hani e, daha çok taktik savaşları da ortaya çıkabileceğini düşünüyorum ama e, net olarak şimdi şöyle özetlerim ben bunu. Trabzonspor'un ligde bulunduğu konum.
Şu an e, liderlerle yarış halinde.
iki puan gerisinde Galatasaray'ın sadece.
Kesinlikle. E, Beşiktaş'ın da zaten e, durumu ortada son yıllarda da. Daha çok e, Fatih Tekke Hoca öğrencilerine saha içerisinde neler yapabileceğini net bir şekilde anlatabilen bir hoca ve sonuç alabilen bir hoca. Ama e, Sergen Yalçın tarafına baktığımızda Sergen Hoca'ya da nitekim aynı benzer e, formülleri de denese bazı oyunculara bu dokunuşlar geçmiyor. Hala da geçmedi. Hani bunun sıkıntısını Beşiktaş yaşayabilir diye düşünüyorum. Ama e, gerçekten zor bir karşılaşma olacak. Trabzonspor'un önemli iki eksiği var. E, az önce de dile getirdik ama e, Ozan'ın özellikle o bölgede e, daha fazla maçları da oldu.
Evet. Pina ve Onuachu.
Oynadı da. E, mantıken orada Ozan'ın başlaması bence daha da mantıklı olur.
Hatta Bursaspor'da sanırım Salim sen bence daha iyi hatırlayacaksındır diye düşünüyorum bu konuyu. Bursaspor'da ilk e, Şenol Güneş döneminde görev almaya başladığında Ozan Tufan sanırım sağ bek olarak e, başlamıştı.
Daha önce sağ bek oynadığını biliyorum ama Bursaspor'da mı oynadı ondan tam emin değilim.
Benim şu an hafızamda e, anımsadığım kadarıyla öyle bir durum hatırlıyorum.
Sağ bek oynamışlığı var. Evet. Sağ bek, sağ bek oynadı Ozan Tufan. Sağ bek oynadığı maçlar oldu. Yarın da son bir değişim olmazsa e, Pina'nın
Son Göztepe maçında da bu arada e, zaten kırmızı karttan sonra sağ
Oraya geçti yerine.
sağ bek direkt hemen yani biliyorum sağ bek oynadığını daha öncesinde de
bekte Ozan görev almıştı.
Ya oynadığı maçları var.
Trabzonspor
Oynadı oynadı. Birçok birçok maçı var.
Hangi takımda olduğunu
Fenerbahçe'de de oyna Fenerbahçe'de de oynadı.
Fenerbahçe'de de var. Bursaspor'da da var.
Fenerbahçe'de de var. Doğru. Yani yanlış an, yanlış olmasın o
Trabzonspor'a geldikten sonra çok gerekmedikçe Trabzonspor'da sağ bekte oynamadı ama yarın e, Pina'nın yokluğunda sağ bekte Ozan'ın oynamasını sen de bekliyorsun.
sağ bek.
Bizdeki bilgi de bu şekilde.
Yani bendeki benim aldığım bilgi bu yönde. Sağ bekte Pina'nın yerine Ozan Tufan oynayacak. Hücum hattındaysa Augusto oynayacak. Muçi'nin yine bir on numarada oynanması planlanıyor on numara pozisyonunda ama yarın sol kanatta da görürsek şaşırmayın.
Muçi için nasıl bir maç olur sence? Son üç maçta beş golü var.
Muçi için
Yarınki maça da özel olarak hazırlandığı konuşuluyor elbette.
evet.
Ee, nasıl bir maç olur Muçi açısından sence?
Yani Muçi ile ilgili şunu söyleyebilirim. Muçi'ye tamamıyla Fatih Hoca etkisi var. Fatih Tekke etkisi var Muçi'de. Sebebi de şu. Çünkü Fatih Hoca Muçi'yi on numara pozisyonunda oynattı. on numara pozisyonunda oynarken Muçi ona özgürlük verdi. Tabii Muçi'nin burada hem önünde hem de arkasında oynayan oyuncular çok çok önemli. on numara pozisyonunda pas alışverişinde olduğunuz oyuncular, önünüzde ve arkanızda olan oyuncuların buradaki performansı da sizin için belirleyici oluyor. Nitekim e, Muçi bu noktada e, Onuachu gibi, geride baktığımızda Olayı var, Folcarelli var. Bu oyuncular da çok ciddi katkılar sağlıyor ve en önemlisi Fatih Hoca'nın oyun sisteminde altı ve sekiz numara zaman zaman geriye geliyor.
Bekler, bekler de hem Mustafa yarın da oynarsa Ozan'da da bunu net bir şekilde göreceğiz. Bek oyuncular ileri kat ediyor. Bu Fatih Hoca'nın sadece Trabzonspor'da değil, İstanbulspor'da da Alanyaspor'da da oluşturduğu bir sistem. Bu sistem neticesinde de Muçi gibi oyuncular ön plana çıkıyor. Muçi tabi burada Muçi'nin performansının artmasında hem Muçi'nin hem de Fatih Hoca'nın etkisi var ama burada ana payda kimin diye soracak olursam Muçi'nin. Muçi tamamıyla futbola konsantre oldu. Şans buldu. Şansı da çok iyi değerlendirdi.
Şöyle e, bazı karşılaştırmalarımız vardı ama şu anda bilmiyorum rejideki arkadaşlarımızı da eğer çok e, zora sokmayacaksam, özellikle ben Olay ve e, Orkun Kökçü e, karşılaştırmasını biraz konuşmak istiyorum.
Tabii ki.
E, Olay çok genç bir oyuncu e, sezon başında, hatta sen bir önceki dilimde e, Galatasaray'ı konuşurken Olay örneği vermiştin.
Evet.
E, transfer süreci, işte maliyetleri üzerinden e, değerlendirmiştik.
Mesela maliyeti beş beş buçuk milyon euro bandında diyebiliyorum. Fransa Lig ikiden gelmişti. Dün hatta ben bu Trabzonspor'un transferlerini çok merak ediyorum ve araştırdım. Direkt orada karşılaşmaya da gittim. Buradan da selam olsun. Orhan Hoca'yı devre arasında yakaladım, sordum. Hocam transferleri kimler yaptı? Gerçekten çok iyi oyuncular transfer ettiniz. Bu transferleri hangi ekip yaptı? Çünkü Trabzonspor'un şu anda yapmış olduğu transferler sadece Salim Manav'ı değil, futbol kamuoyundaki birçok insanı olumlu anlamda merak, meraklandırıyor. Ben mesela merak ediyorum. Yani Olayı, Batagov, ben Batagov'un da çok ciddi şekilde e, sıçrama yaptığını düşünüyorum ve çok sessiz sedasız geldi.
Çok sessiz sedasız geldi Trabzonspor ama inanılmaz bir gelişim gösterdi.
İnanılmaz bir gelişim gösterdi. Muçi Beşiktaş'tan Beşiktaş'ta istenmeyen bir oyuncuydu. Gönderilen bir oyuncuydu. Geldi, katkı sağladı. Yani burada güzel bir işbirliği var.
Güzel bir aile ortamı da var Trabzonspor'da.
Sorduğumda şunu söyledi direkt. Fatih Hoca ve dedi ekip dedi yaklaşık dedi bine bin tane oyuncu izledik. Bin tane oyuncu izledik dedi. Zaten dedi scout ekibinden gelen vardı dedi. Önerilen oyuncular vardı dedi. Bin oyuncu izlendi dedi. Hepsine dedi hocamız karar verdi dedi. Yani burada hem Fatih Hoca'yı hem ekibi hem scouting ekibini hem yönetimi kutluyorum. Mesela şu anda Trabzonspor çok iyi yolda ilerliyor. Neden biliyor musun? Fatih Hoca kesinlikle ağzından şampiyonluk sözü çıkmıyor. Mesela hatta bir açıklama vardı. Fatih Hoca'nın yapmış olduğu açıklama vardı. Türkiye'de de gündem oldu. Çünkü siz hedefinizin şampiyonluk olduğunu belirttiğinizde, net bir şekilde şampiyonluk adayıyız dediğinizde, biz şampiyon olacağız dediğinizde olay farklı oluyor.
Baskı artıyor.
Baskı artıyor.
Trabzon bu anlamda da biraz tırnak içerisinde zor da bir şehir.